Merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Şekerin zararlarını öğrendikçe birçoğumuz daha akıllı bir seçim yaptığımızı düşünerek market raflarındaki sıfır şeker, diyet veya zero etiketli gazlı içeceklere yöneliyoruz. Kalorisiz, şekersiz, kulağa mükemmel bir çözüm gibi geliyor, değil mi? Hem o çok sevdiğimiz asitli içecek keyfinden vazgeçmiyoruz, hem de şekerden ve kaloriden korunmuş oluyoruz. Peki bu gerçekten doğru mu? Bu içecekler iddia edildiği gibi tamamen masum mu? Yoksa bu da modern dünyanın bir başka pazarlama tuzağı mı? İşte bu çok önemli konuyu tüm yönleriyle aydınlatmak için bugün yine stüdyomuzda bize her zaman en doğru ve en bilimsel bilgileri sunan diyetisyen Saniye Anne var. Hoş geldiniz Saniye Anne.
Hoş buldum Aslı. Bu konu belki de yaz aylarında konuşulması gereken en kritik konulardan biri. Çünkü insanlar bir tehlikeden kaçarken farkında olmadan başka bir tehlikeye doğru koşuyorlar. Soruna en başından net bir cevap vereyim. Diyet veya sıfır şeker ibareli gazlı içecekler kesinlikle masum değildir. Onlar şekerli kardeşlerinden daha iyi bir seçenek olabilirler mi? Evet, belki. Ama bu onları sağlıklı veya zararsız yapmaz. Onlar farklı türde birer tuzaktır.
Farklı türde bir tuzak. Bu çok çarpıcı bir tanım oldu. Peki madem içinde şeker yok, o zaman tuzak nerede gizli? O tatlı tadı veren yapay tatlandırıcılar nedir ve vücudumuz onlara nasıl tepki veriyor?
İşte tuzağın kendisi tam olarak bu yapay tatlandırıcılardır. Aspartam, sukraloz, asesülfam K gibi. Bu kimyasal bileşikler normal şekerden yüzlerce kat daha tatlıdır. Birincisi, bu durum beynimizi kandırır. Dilimizdeki tat alma reseptörleri beyne çok yoğun bir tatlılık sinyali gönderir. Beyin harika, enerji geliyor diye bekler. Ama ortada ne kalori vardır ne de gerçek bir şeker. Bu durum beynin tatlılık ve enerji algısı arasındaki doğal bağlantıyı bozar. Bazı çalışmalar bu durumun uzun vadede daha fazla şeker ve tatlı isteğine yol açabileceğini gösteriyor. Yani siz şekerden kaçmaya çalışırken vücudunuzu daha çok şeker aramaya programlamış olursunuz.
Yani beynimizi kandırıyoruz ve bu da bizi daha çok acıktırabiliyor. Peki ya o çok konuştuğumuz ikinci beyin, yani bağırsaklarımız, bu yapay tatlandırıcılar onları nasıl etkiliyor?
İşte en endişe verici kısım da burası. Bağırsaklarımızda milyarlarca dost bakteri yaşar. Ve bu bakteriler bizim bağışıklığımızdan ruh halimize kadar her şeyi yönetir. Bu dost bakteriler lif gibi doğal gıdalarla beslenir. Ancak yapay tatlandırıcılar gibi vücudun tanımadığı kimyasallar bu hassas dengeyi bozabilir.
Bazı çalışmalar bu tatlandırıcıların bağırsaktaki dost bakteri çeşitliliğini azaltıp zararlı bakteri türlerinin artmasına neden olabileceğini gösteriyor. Bu da ne anlama gelir? Şişkinlik, gaz, hazımsızlık ve uzun vadede bağışıklık sisteminin zayıflaması. Yıllar önce sebebi anlaşılamayan sürekli bir şişkinlik ve gaz şikayetiyle gelen bir danışanım vardı. Meğerse su yerine günde bir iki litre diyet kola içiyormuş. Sadece onu kesip yerine su ve maden suyu koyduğumuzda bir hafta içinde tüm sindirim şikayetleri ortadan kalkmıştı.
Bu inanılmaz bir örnek. Yani aslında sadece tatlandırıcılar bile başlı başına bir sorun. Peki, bu içeceklerde başka nelere dikkat etmeliyiz? Elbette, tıpkı şekerli versiyonlarında olduğu gibi bu içeceklerin çoğunda da fosforik asit bulunur. Fosforik asit vücudun kalsiyum dengesini bozar. Vücut bu asidi dengelemek için kemiklerden ve dişlerden kalsiyum çeker. Bu da uzun vadede kemik erimesi riskini artırır. Buna ek olarak içlerindeki yapay aroma vericiler, renklendiriciler ve koruyucular da cabası. Bunların hepsi karaciğerimizin tanımadığı ve işlemek için ekstra çaba sarf ettiği kimyasal bir kokteyldir. Liste oldukça uzun ve ürkütücü. Peki Saniye Anne, o asitli içecek keyfinden vazgeçemeyen ama sağlıklı bir alternatif arayanlar ne yapmalı? Bu isteği en doğal ve en zararsız şekilde nasıl karşılayabiliriz? Çözüm yine doğanın kendisinde ve çok basit. O gazlı ve ferahlatıcı hissi mi arıyorsunuz? En iyi dostunuz doğal maden suyudur. Maden suyu hem doğaldır hem de terle kaybettiğiniz değerli mineralleri içerir. Onu daha keyifli hale getirmek mi istiyorsunuz? İçine yarım taze sıkılmış limonun veya misket limonun suyunu ekleyin. Birkaç yaprak taze nane atın. İşte size hem en sağlıklı, hem en ferahlatıcı, hem de en şık gazlı içecek. Veya evde kendi demleyip soğuttuğunuz şekersiz bir hibiskus, bamya çiçeği çayının içine bir miktar sade maden suyu ekleyerek kendi doğal ve köpüklü buzlu çayınızı yapabilirsiniz. Bunların hiçbiri size o kimyasal yükü ve gizli tehlikeleri getirmez. Saniye Anne, bu paha biçilmez bilgiler için çok teşekkür ederiz. Artık o masum etiketlerin arkasındaki gerçeği ve kendi sağlıklı alternatiflerimizi nasıl yaratacağımızı biliyoruz. Eğer siz de bu sohbeti faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve bu önemli bilgileri sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Sizin diyet içecekler yerine tercih ettiğiniz sağlıklı alternatifiniz hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bilinçli ve sağlıklı seçimler yapmak için kanalımıza abone olun. Sağlıkla kalın.